Şanslılık bizi aile mutluluğu ve bedensel üstünlükler yolunda mümkün olan her şeyi kazanmaya götürür. Bir insan yazgıya değil kendine borçlu olduğu şeylerle övünmelidir. Görünmeyenleri anlamak için görünenlere bakmak gerekir. Kaderi belirleyen şey tercihtir, şans değil. Bir ölümlünün emrinden korktum diye suç işlemem Tanrı'nın nezdinde. Ey ölümlü insan, ölümsüz öfke emzirme göğsünde. Her eylem yedi nedenden birine ya da ötekine bağlı olmak zorundadır. Şans, doğa, zorlama, alışkanlık, uslamlama, öfke ya da bedensel arzu. Amaç, uğruna başka her şeyin yapıldığı şeydir. Öğrenmek, sadece filozofların değil, diğer insanların da, daha az pay almakla birlikte, en çok haz aldığı şeydir. En kötüsü zaten başlarına geldiği için tamamen yıkılmış kişiler acıma duymazlar. Genellikle, kendimizin bir şeye layık olduğunu, başkalarınınsa layık olmadığını düşünüyorsak, o başkalarına karşı, o şeyle ilgili olarak hiddet duymaya hazırızdır. Bir insan kendisine hakim değilse tercihlerine göre değil isteklerine göre hareket eder. Erdemi seven insanların yaşamlarında hazza ihtiyaç yoktur, çünkü zaten haz onların yaşamında mevcuttur. Aşağılık, değersiz, hırsız kimseler hiddete eğilimli değildir, çünkü kendilerinin layık olduklarına inanabilecekleri hiçbir şey yoktur. Bazı şeylere sanatla ulaşmamız gerekir, diğerleri yazgı ya da şansla elde edilir.
İnsanın hiçbir zaman aklını ve bedenini aynı derecede fazla çalıştırmaması gerekir. Çünkü bunlar birbirlerine engel olurlar, beden çalışıyorsa aklın, akıl çalışıyorsa bedenin gelişmesi engellenir. Bir türün bir başka türe üstünlüğü onların en büyük örneklerinin sahip olduğu üstünlükle orantılıdır. Hazları uğruna çok para harcayan hazza düşkün değildir, sadece zayıftır. Tanrı, ruhlarımız içinde bir lamba olsun diye aklımızı tutuşturdu. Hayatlarını umut yönlendirir, çünkü umutlar geleceğe dönükken, anılar geçmişe dönüktür ve gençlerin önünde uzun bir gelecek beklerken arkalarında kısa bir geçmiş vardır. İhtiyatlı insan zevk için değil, acıdan kurtulmak için çabalar. Cezalandırma, cezalandırılan kişinin iyiliği için yapılır. Ticaretten para kazanmak istiyorsanız, en uygun yol, bir şeyleri tek elinize almaktır. Bir teki bile özgür değildir insanların, çünkü ya paranın ya da kaderin kölesidir. Bizi zorlamayan her şey hoştur çünkü zorlama doğaya aykırıdır.